Devler delirmişti. Çılgınca bir öfkeyle saldırıyorlardı. Bombalar düştüğü yeri çökertiyordu. Sanki gök yekpare bir ateş olmuş da çökmüştü yerin üstüne. Yer kaynıyor, sular yanıyordu. Gemiler çelik kaleler gibiydiler boğazın sularında. Ölüm ve ateş yağdırıyordu topların çelik ağzı. Yiğit Mehmetler, henüz bıyığı terlememiş Anadolu fidanları, göğ ekinler gibi seriliyorlardı kara toprağa. Ak alınlarında, yiğit bağırlarında cennet gülleri açıyordu kurşunun değdiği yerden. Toprak titriyor, gökler ateşe kesiyordu. Bombalar yıldırımlar gibi düşüyordu siperlere. Öteden saikalar parçalıyor afakı, beriden zelzeleler kaldırıyor amakı. Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin, sönüyor göğsünün üstünde o arslan neferin. Yanında birer birer düşmüştü arkadaşları. Mehmetoğlu Seyid Onbaşı bir topa baktı, bir yerdeki gülleye. En az iki kişinin manivelayla kaldırıp bir üçüncü kişinin kamaya itivereceği gülle kaya gibiydi. iki yüz yetmiş altı kiloluk gülle kımıldar mı yerinden kurban? Seyid Onbaşı bir gülleye baktı, bir yağan güllelere. Düşman donanması geçti geçiyor boğazı. Aman bre, yekin Seyit, nice olur yoksa? Gülle ise gülle, ağırsa ağır. Seyit bir gülleye baktı, bir toprağa. Yağmur gibi yağıyordu şarapneller. Kara gözlü yavuklusunu düşündü. Anası ağardı gözlerinde, ak bir tülbent gibi. Sonra Sonra ecdadını getirdi aklına. Hilal ışıdı bakışlarında. Büyüdü, büyüdü hilal, cümle semavatı sardı. Gülleye baktı Seyid Onbaşı. Gülle kaya gibiydi. Kendi ağırlığının dört katıydı belki de. Dört bir yandan sarılmıştı vatan. Dört kitabın hangisinde vardı bu zulüm? Dört nala doğudan batıya asırlardır süren akınlar dinmiş miydi? Ak yeleli dorutayların kişnemeleri duyuluyordu çok yakınlarından. Ak kanatlı martılar değildi kanat çırpan yüreğinin göklerinde. Bismillah deyip yekindi. Nasırlı elleri bir arslan pençesi gibi gerildi. Kavradı gülleyi orta yerinden. Aman Allah'ım! Seyit o sessiz Anadolu köylüsü değildi gayrı. O ne salvetti Allah'ım! Seyit'teki o ihtişam neydi öyle ya Rabbi? Kocaman iki yüz yetmiş altı kiloluk top güllesini toprağın yüreğini söker gibi çekip aldı. Ya Allah! Dünyalara hakim kılan ecdadını dindi. Ruhunda yanan meşale Kur'an-ı Mübin'di. Milletteki iman coşarak vecde gelirse, ruhundaki son hamle yanardağ kesilirse, artık bu hilalin yeniden doğduğu yerde bin parça olur ruhları örten kara perde.